Ceyhan'ım, bu senin değerin. Güzel ırmağı önce rüzgarın, sonra çocukluğumun öptüğü bu bitmemiş şiirler senin keşfedilmemiş gizli güzelliğindir. Soluğun, kokun, bağrın, gölgeli gözlerin, enine boyuna sevdan, sabahlara kadar akan sessiz çığlığındır. Kıyılarında yeşil çimendir sevdana gel dediğin Yahya'daki sen aşkı. Çocukluğum, sana koşmuşluğum, izlerken seni mazilerde boğulmuşluğumsun. Nasırlı gerdanında balık kokusu ararken her terk ettiğimde bu şehri ilk hasretim sen oldun hep. Sen, seni anlatmakla anlaşılmazsın. Seni yaşarken yaşatmak olmalı yaşamak. Ey nazlı Ceyhan ırmağı!